En iyi buğday. En iyi buğday yarışmasını üst üste iki defa kazanmıştı. Televizyonlar, gazeteler kapısının önündeydi. Çiftçi bütün misafirlerine bir bardak ayran ikram etti. Sonra da röportaj için serin bir yere davet etti gazetecileri. Gazeteciler kendisine ilk olarak "İyi buğday yetiştirmenin en büyük sırrı nedir?" sorusunu sordular. Çiftçi onlara gülümsedi. Sonra da şaşırtıcı cevabı verdi. Çiftçi gazetecilere nasıl bir cevap vermiş olabilir? Sahip olduğum iyi buğday tohumlarını komşularımla paylaşıyorum. Gazeteciler bu cevaba hem şaşırdılar hem de bir anlam veremediler. Nasıl yani? Rakiplerinize yardım mı ediyorsunuz? En iyi tohumlarınızı onlara mı veriyorsunuz? Diye hayretle sordu bir muhabir. Evet, aynen öyle evlat, diye cevap verdi kendinden emin bir şekilde çiftçi. Ama neden? Dedi başka bir gazeteci meraklı meraklı. Çok basit bir sebebi var, dedi çiftçi. Kendisine meraklı gözlerle bakan gazetecilere anlatmaya başladı. Çiftçi buğdayını komşularıyla niçin paylaşıyormuş? Rüzgar büyümüş buğday polenlerini alır ve bir tarladan ötekine taşır. Eğer komşularım kötü buğday yetiştirirlerse onların tarlalarından gelen kötü polenler benim ürünümü de etkiler. Böylece buğdayımın kalitesi düşer. İşte bu yüzden ben iyi buğday yetiştirmek istiyorsam komşularıma yardım etmeliyim. Allah'ın kanunu böyle. Bu haberi hemen gazetesine gönderen gazetecilerden biri diğer arkadaşlarından farklı olarak yazısının sonuna şöyle bir not düştü. Bizler barış içinde ve mutlu yaşamak istiyorsak, komşularımızın da barış içinde mutlu yaşamalarına yardım etmeliyiz. Bu yüzden fedakar olmalıyız. Saide Nur Dikmen.